Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Car Parking oynuyoruz. Yanımda Zeynep Hanım.
Merhaba arkadaşlar.
Kanala abone olun.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın sakın.
Abone olun lütfen. Şimdi hemen oyuna geçiyoruz. Ne geçtik? Şimdi nereye gitsek, nereye gitsek bilmiyorum. Nereye gitsek? Döndük. Şimdi gidiyoruz. Bir yer biliyorum, oraya gideceğim. Oo, burası dolu kişi. Hepsi yukarı çıkıyor, biz de yukarı çıkalım arkadaşlar. Şimdi yola çıkıyoruz ya. Bir yere gideceğiz. Şimdi dönelim, dönelim, dönelim. Hemen buraya geleceğiz. Arabadan çıkamıyor adam. Adam arabadan çıkamıyor değil mi? Şimdi arkadaşlar hemen driftli modu seçiyorduk. Neyse, ben orayı bilmiyorum. Nerede? Heh. Evet. Şimdi drift çekeceğiz. Şimdi bu gitti arkadaşlar. Drift çekiyoruz. Şimdi arkadaşlar driftli modu kapatacağım. Bekleyin biraz. Heh. Durun arkadaşlar. Hı. Şimdi gidiyoruz. Arabamıza gidiyoruz. Hadi rampaya. Böyle bir rampaya gideceğiz. Bekleyin. Şimdi yolu rampaya gidiyorum ve rampadan atlayacağız. Bekleyin arkadaşlar. Ağaca çarpmamak için biraz yavaşladım. Şimdi dönüyoruz. Evet. Şimdi gel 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 geldik. Hemen şöyle geriye gelelim.
Gelelim, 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 gelelim. Geldik. Hop. Vitesi şimdi P'ye atalım ve gaz verelim. Ve gidelim rampamızdan atlamaya. Önü biraz vurduk arkadaşlar. İnşallah bir şey olmamıştır. Ve rampadan atlıyoruz. Ve arabanın önüne çarptık. Şimdi arabamızı tamir etmeye gidiyoruz çünkü arabanın ağzına tükürdük. Vallahi tükürdük. Bir bok kalmadı arabada. Hele şükür motoru çalışıyor yani. Şimdi böyle buradan dönelim. Şimdi tamirhaneye gidelim. Vay. Burada dolu arkadaşlar var. Uf, arabada dolu drift çekiyor valla. Şimdi geri geliyoruz. Geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Geldik. Şimdi hemen arabaya tamir ediyoruz arkadaşlar. Bekleyin. Heh, tamir oldu. Oyunumuz biraz kasıyor, kusura bakmayın lütfen. Şimdi bir yere gideceğiz. Aşağı mı insek? Aşağı inelim arkadaşlar. Buradan kimse yok. Aşağı inelim, aşağıda duralım. Arabamızdan inelim bir kez. Bir kez inelim. Bir kez arabamızın içini de gösterelim. Arabamızın içi böyle. Arabamız dediğimiz gibi Audi. Audi ya. Arabam araba. Şimdi biraz yavaşladım içeride olduğum için önümü çok göremiyorum. Şimdi şurada da duralım. Ay çok kasıyor ya oyun. Hemen şöyle arabamızdan inelim ve arabamızı kilitleyelim. Bir tane polis geçti. Şimdi üç tane polis arasında arkadaşlar bir tane Tofaş var. Önünde Türk bayrağı da yapmış. Helal olsun valla. Şimdi bize gidelim, arabamıza binelim. Hemen arabamız şurada, hemen arabamıza binelim ve biz de gezelim artık. Arabamızı açayım. Şimdi bir dışarı çıkalım.
Driftimizi çekelim. Değiştir. Şimdi evet arkadaşlar. Bir kez bu taraflara doğru gidelim. Hiç buralara gitmedik. Arabamıza hız testi yaptıralım dedik de oyunumuz doldu. Oo! Çok feci bir kaza oldu. İnşallah arabamızın önüne bir şey olmamıştır. Bir bakalım. Oha, hiçbir şey olmamış. 5 TL'miz gitti yani. Bir şey olmaz, paramız yok. Şimdi arabamıza hız testi yaptıralım. İnşallah kaza yapmayız. 2. Lütfen yorumlara yazınız kaç bastığımızı lütfen. Kaç bastığımı yorumlara yazın. Görmedim ben. Hemen arabayı tamir edelim. Çok feci bir kaza yaptık ve kaç bastığımı lütfen yorumlara yazınız. Şimdi arabayla hemen şey yapalım, tamirhaneye gidelim. Arabayı mahvettik. Sonuçta ne olacak? Sizlerle bir yere götüreceğim. Çok uzun bir yolculuk. Başka bir haritaya gideceğim. Eğer buradan başka bir haritaya gitmemi istiyorsanız yorumlara yazınız ve sizlerle birlikte buradan başlayıp başka bir haritaya gideceğiz. Şimdi hemen böyle geri gelelim. Şöyle gidelim. Gidelim artık, gidelim. Gidelim. Gidelim, gidelim, gel gidelim. Eğer PUBG video çekmemi istiyorsanız yorumlara yazınız ve PUBG yükleyip sizlerle birlikte çekeceğim. Şimdi dönüyoruz. İki tane burada polis arabası var. Biri büyük, biri küçük. Ben bunları nasıl yapacağımı bilmiyorum. Ondan yapamıyorum. Yapabilsem yapacağım arkadaşlar. Sizlere de videoyu atacağım. Önümüzde bir tane transit abi. Transit abi. Ben de la. Durun arkadaşlar. Bir arkasına açsa bineceğim de. Bindirmiyor. Bindir beni lan. Lan ben de bindir. Ben de bindir ha. Valla basıyor. Transite Lamborghini motoru koymuş herhalde. Bizden hızlı gidiyor valla. Bizim arabamız o kadar hızlı değil. Evet, polis arabası 35 A.
Motorlar değiştiriyor.
Şimdi geri gelelim. Gel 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 gel. Şimdi hemen böyle duralım. Arkadaşlar videomuz bitiyor. Görüşmek üzere. Videoya abone olmayı unutmayınız lütfen.
Çok görüşürüz.